Gelelim esas sorumuza. Duamız nasıl kabul olur ve nasıl dua etmeliyiz sorusu. Şimdi madde madde anlatmak gerekirse kardeşlerimizin çok sık sorduğu bir soruya, her dua kabul olur mu? Yani insanlar şöyle diyor, her ettiğimiz dua kabul olmuyor. Oysa ayet-i kerimede Rabbimiz ne buyuruyor? Bana dua edin, size cevap vereyim. O zaman neden duamız kabul olmuyor diye birçok kardeşimiz bunu soruyor. Ben kendi adıma çoklukla şöyle dua ediyorum. Rabbim selametle kabir kapısını açıp ebedi saadet diyarı olan cennete gidebilmeyi hepimize nasip etsin. Allah dünyada kaldıramayacağımız belalardan, musibetlerden hepimizi muhafaza etsin. Hoş geldiniz. Bugün size duamız nasıl kabul olur bunu anlatacağım. Dua ederken nelere dikkat etmemiz gerekiyor bundan bahsedeceğim. Ve dua nedir? Özellikle de bu konu üzerinde durmak istiyorum. Şimdi dua literatürde Allah'a yalvarmak, yakarmak, niyaz etmek, çağırmak ve yardım dilemek olarak tarif ediliyor. Özetle dua istemektir. İnsanda isteme duygusu vardır. Allah insana bu isteme duygusunu vermiştir. Bu duyguyu verdiğine göre demek ki Rabbimiz bizden kendisinden istememizi istiyor. İstiyor ki fıtratımıza böyle bir duygu yerleştirmiş. Bizim hadsiz ihtiyaçlarımız var. Hadsiz acizliğimiz var. Bu da duayı gerekli kılıyor, istemeyi gerekli kılıyor. Unutma ki dua en külli ubudiyettir ve bütün ibadetlerin de özüdür aslında. Biliyorsun ibadetler zahiren fiili ve kavli dualardan oluşur. Mesela dua dediğimizde aklımıza ilk ne gelmeli? Namaz gelmeli. Neden? Çünkü namaz bütün dua çeşitlerini içine alır. Hatta birçok müfessirimiz, birçok alimimiz hani duanız olmasa ne ehemmiyetiniz var ayet-i kerimesi var ya, bu ayet-i kerimedeki duayı namaz olarak tefsir etmişler. Çünkü namazda dediğim gibi bütün dua çeşitleri var. Kıyamda duadayız, rükuda duadayız, secdede duadayız, Fatiha okuyoruz, yalnız senden yardım dileriz, yalnız senden isteriz diyoruz. Secdede acizliğimizi, fakirliğimizi ilan ediyoruz. Aslında en cami dua, en büyük dua namazdır. Bununla beraber dua, hani duayı tarif ediyoruz ya, birkaç cephesiyle ele alalım ki mesele daha iyi anlaşılsın diye bunları ifade ediyorum. Dua biliyorsun imanı da ayakta tutar. Yani biliyorsun iman aslında insanı duaya yönlendirir. Çünkü insan imanıyla anlar ki bu kainatta Allah'ın izni olmadan bir yaprak düşmez. O izin vermeden hiçbir iyilik ya da fenalık insanın başına gelmez. İşte bu inanç insanı duaya Allah'tan istemeye sevk eder. Yani aslında iman insanı insan eder, belki insanı sultan eder. Bu yüzden de insanın asli vazifesi önce iman, sonra da duadır. Yani insan olmanın şartı iman, insan kalmanın şartı ise duadır. Belki daha iyi anlamak için şu benzetmeyi yapabiliriz. İman insanı Allah'a bağlayan bir yoldur.
Dua ise o yolu kullanıp Allah'a ulaşmaktır. Biliyorsun bir yol ne kadar çok kullanılırsa o derece gelişir. O yüzden bu dua yolunu sık sık kullanacağız. Her gün dua edeceğiz. Her an dua edeceğiz. İnsan her an Allah'a muhtaç olduğu için insanın imanı da duayı kat'i bir vesile olarak iktiza ediyor. İnsanın fıtratı da duayı şiddetle istiyor. Bu yüzden de Rabbimiz ayet-i kerimede duanız olmazsa ne ehemmiyetiniz var diye buyuruyor. Bir de duayı şu açıdan ele alabiliriz. Çok önemli olan bir noktada bu. Dua hazine-i rahmetinde anahtarıdır aynı zamanda. İnsan rahmet kapılarını duayla aralar ve insan duayla Cenab-ı Hakk'ın rahmet ve rahim sıfatlarının tecellilerine mazhar olur. Biliyorsun insan elinin yetişmediği arzularına erişmek için ne yapar? Allah'a sığınır. Allah'tan ister. Çünkü Allah'tan başka hiç kimse yok ki bizim en gizli arzularımızı duysun, yerine getirsin, ihtiyaçlarımızı karşılasın, değil mi? İşte bu yüzden dua ibadettir. İbadetin de ruhudur. Yani bunu bilmek, bunu bilip ellerini kaldırmak ibadetin ruhudur. Hani anlaşılması için bir misal vermek gerekirse nasıl bir çocuk elinin yetişmediği bir ihtiyacını, bir arzusuna erişmek için ne yapar? Ya ağlar ya ister. Yani acizliğinin diliyle dua eder. Sonra da isteklerini elde eder. İşte aynen öyle de insan bütün canlılar içinde naziktir, nazlıdır, nazdardır. Cenab-ı Hakk'ın dergahında aciziyle yalvarır ve ihtiyacıyla dua eder ve Rabbine yönelir. Cenab-ı Hak da o aciz insanın duasını kabul eder, onun elinin yetişmediği ihtiyaçlarını ona verir. Mesela kalbimiz çalışıyor değil mi? Elimiz yetişiyor mu? Yetişmiyor. Bu fiili kim yaratıyor? Allah. Güneş sobası yanıyor değil mi? Biz yakabilir miyiz? Hayır. Çünkü aciziz. Güneşe ihtiyacımız var mı? Evet. Peki o sobayı kim yakıyor? Allah. Semadan suyu kim indiriyor? Suya ihtiyacımız yok mu? Var. Bu dualarımızı kim kabul ediyor? Allah. İşte bütün bunlara gücü yeten kimdir? Allah'tır. İnsan bunu bilse, elini kaldırsa işte bu çok kıymetli bir ibadet oluyor. Bununla beraber işte başımıza hususi bela geliyor, felaket geliyor, musibet geliyor. Onlar da duanın vakitleridir. Çünkü insan o zaman ne kadar aciz olduğunu, ne kadar çaresiz olduğunu anlıyor ve sığınacak bir liman arıyor. İşte o liman aramanın adı duadır. Allah'ın dergahına gidiyoruz çünkü. Bir de çok önemli bir nokta daha var. O da ne? Dua ibadet olduğuna göre onu sadece ve sadece Allah'ın rızasını kazanmak gayesiyle yapmamız gerekiyor. Bunun için insan acizliğini, yalnızlığını, çaresizliğini bütün ruhuyla hissedip kendisine yardım edecek, kendisini korkulardan, endişelerden kurtaracak yegane kudretin Allah olduğunu düşünerek ellerini semaya öyle kaldırmalı. Demeli ki benim Rabbim sonsuz bir kudret sahibi, sonsuz bir rahmet sahibi, sonsuz bir hikmet sahibidir. Bütün kainat onun eseridir. Onun izni olmadan yaprak bile kımıldayamaz bu kainatta. Bütün kemal sıfatların sahibi Allah'tır. O bütün noksan sıfatlardan da münezzehtir. İşte ben ellerimi kaldırıyorum ve böyle bir Allah'tan ihtiyaçlarımı istiyorum. Bu duyguyla, bu düşünceyle, sırf onun rızasını kazanmak niyetiyle dua etmemiz gerekiyor. Duanın adabı budur. Bunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi bunu anlattıktan sonra gelelim kardeşlerimizin çok sık sorduğu bir soruya. Her dua kabul olur mu? Yani insanlar şöyle diyor, her ettiğimiz dua kabul olmuyor. Oysa ayet-i kerimede Rabbimiz ne buyuruyor? Bana dua edin, size cevap vereyim. O zaman neden duamız kabul olmuyor diye birçok kardeşimiz bunu soruyor. Şimdi dua meselesinde iki ifade var. Biri cevap vermek, diğeri kabul etmek. Yani Cenab-ı Hak ettiğimiz her duaya cevap verir ama her duayı bizim istediğimiz tarzda kabul etmez. Yani istediğimiz şeyin illa aynısını vermez. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın hikmeti bunu gerektirir. Cenab-ı Hakk'ın ilmi sonsuzdur. Her şeyi bilir. Bizim hakkımızda neyin hayırlı olduğunu bilir. Biz bazen elimizi kaldırıp bir şey isteriz. Bizim hakkımızda hayırlı olmaz. Mesela bir kardeşimiz vardı. Sürekli araba almak istiyordu. Allah'ım bana bir araba nasip et, bana bir araba nasip et diye dua ediyordu. Hayırlısını nasip et diye dua etmiyordu. Ama maalesef arabayı aldı. İlk çıktığı yolculukta kaza geçirip felç kaldı. O yüzden Allah'tan hep hayırlısını istemek lazım. Hani bazen ettiğimiz dualar kabul olmuyorsa o da hakkımızda hayırdır. Bunu bilmek lazım. Aslında bunu daha iyi anlatmak için şu misale bakabiliriz. Nasıl bir çocuk doktora gider. Doktora götürülen çocuk muayenehanede bir ilaç görür. Der ki şu ilacı bana ver. Ama doktor ona o ilacı vermez. Onun hastalığına bakar. Ya istediği ilacı verir, ya ondan daha iyisini verir ya da hiç vermez. Şimdi o çocuk doktor beni dinlemedi diyebilir mi? Diyemez. Doktor beni dinledi, hakkımda hayırlı olanı verdi der. İşte biz de öyle elimi kaldırıyoruz. Allah'ım şunu ver, şu bela gitsin, şu sıkıntı gitsin. Dua ettik. Şimdi aynısı oldu mu? Hayır odur. Eğer aynısı olmadı, o dua zahirde kabul olmadıysa hayırlısı odur. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın ilmi sonsuzdur. Onun hikmetine uygun olan neyse bize onu verir. Biz de o hikmete tabi olmamız lazım, itimat etmemiz lazım. Dolayısıyla dua edince istediğimiz şeyler görünüşte yerine gelmiyorsa diyeceğiz ki Cenab-ı Hakk'ın burada başka bir muradı var. Ama şunu hiçbir zaman unutmayacağız. Nedir o? Dua ibadettir. O ibadetin de mükafatı ahirettedir. İlla her ettiğimiz dua burada kabul olacak, ben burada mükafat istiyorum demek nefsani bir yaklaşımdır. Zaten böyle dualar da kabul olmaz. Dolayısıyla duanın mükafatını ahirette göreceğiz. Dua bazı böyle sıkıntı zamanında yapılacak bir ibadettir. Hani nasıl akşam ezanı okundu diyelim, akşam namazını kılıyoruz. Başa sıkıntı gelince de dua edilir. Yani hava kurak gider, yağmursuzluk olur. İnsanlar ne yapar? Yağmur duasına çıkar. Ama illa yağmur yağsın diye o duaya çıkılmaz. Öyle olursa yağmur yağmaz. O dua kabul olmaz.
Yağmursuzluk geldiği zaman o yağmur duasının vaktidir. Akşam namazı geldiği zaman akşam namazının vaktidir. Bela musibet geldiğinde de dua vaktidir. Bunların hepsi ibadettir. İbadette sadece Allah rızası için yapılır. İlla şu şey olsun, Allah bunu versin diye dua edilmez. İşte insan başına bela geldiğinde acizliğini anlar, fakirliğini anlar, Cenab-ı Hakk'ın dergahına iltica eder. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Şimdi bütün bunları anlattıktan sonra senin kalbini çok rahatlatacak bir tavsiyede bulunmamı istersen duanın şu manasını tefekkür etmeni sana tavsiye ederim. Nedir o? Duanın en güzel, en latif, en hazır meyvesinin şu olduğunu bileceksin. Nedir o? Dua eden adam bilecek ki birisi var. Yani Rabbimiz var. Bizim sesimizi dinler, derdimize derman yetiştirir, bize merhamet eder, onun kudretiyle her şey yetişir. Bu büyük dünya hanında bir yalnız değiliz ki. Her şeye gücü yeten kerim bir zat var, bize bakar, ünsiyet eder. Hem bizim elimizin yetişmediği hadsiz ihtiyaçları yerine getirebilir, hadsiz düşmanlarımızı defedebilir bir zatın huzurundayız. Bunu bilsen inan kalben çok rahatlarsın. Elhamdülillahi Rabbil Alemin dersin. Çünkü bilirsin ki bütün kainatı hükmeden biri var ki en küçük işlerine ıttılağı var, bilir. En uzak maksatlarını yerine getirebilir. Senin her halini görür. Senin bütün ihtiyaçlarını yerine getirebilir. Çünkü onun kudret eli her şeye yetişir. Demek ki benim ihtiyaçlarımı da yerine getirebilir, yapabilir. İnsan bunu bilse inanın bu duygu insanı çok rahatlatır. Şimdi bütün bunları ifade ettikten sonra gelelim esas sorumuza. Duamız nasıl kabul olur ve nasıl dua etmeliyiz sorusu. Şimdi madde madde anlatmak gerekirse dua edeceğimiz zaman şöyle yapacağız. Önce istiğfar edeceğiz, tövbe edeceğiz, şöyle manen temizleneceğiz. Sonra bir salavat-ı şerife getireceğiz duanın başında ve duayı bitirirken yine salavat getireceğiz. Çünkü salavat kabul olmuş duadır. İki tane kabul olmuş duanın arasında yapılan dua makbul olur diyor alimlerimiz. Bu yüzden başta salavat getireceğiz, sonunda salavat getireceğiz. Bir diğeri, eğer birisine dua ediyorsak ona gıyaben dua edeceğiz. Bir diğeri hadiste ve Kur'an'da gelen tesirli dualarla dua edeceğiz. Mesela Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar gibi dualarla dua edeceğiz. Yani ayette, hadiste geçen duaları böyle öğreneceğiz. İnşallah onlarla dua edeceğiz. Onlarla dua edersek dua daha ziyade kabul olur. Bununla beraber namazların sonunda dua edeceğiz. Özellikle sabah namazından sonra dua edeceğiz. Çünkü o vakitte edilen dua inşallah reddolunmuyor. Bununla beraber mescitte dua edeceğiz. Cuma günü dua edeceğiz. 3 aylarda eğer Cenab-ı Hak bizi bir daha o zamanlara yetiştirirse 3 aylarda dua edeceğiz. Meşhur gecelerde dua edeceğiz. Ramazan'da, Kadir Gecesi'nde, yani böyle mübarek günlerde dua edeceğiz. İnşallah bunları yaparsak dualarımızın kabule mazhariyeti artar. Yani başında salavat, sonunda salavat, ortasında gıyaben dua, Kur'an'da hadiste geçen tesirli dualarla Dua edeceğiz. Bilhassa namazın sonunda, sabah namazından sonra, cuma günü, 3 aylarda, Ramazan'da, Arefe gününde dua etmeye gayret edeceğiz. Bunları ne nispette bir araya getirirsek duamız o nispette makbul olur inşallah. Bu duaları yapalım. Ya Cenab-ı Hak istediğimizi verir ya ondan daha hayırlı olanı verir ama bununla beraber Cenab-ı Hak ahirette o duanın semeresini, meyvesini, mükafatını mutlaka bize verir. Bunu bileceğiz ve bu şartları da yerine getirerek dua etmeye gayret edeceğiz inşallah. Ben kendi adıma çoklukla şöyle dua ediyorum. Rabbim selametle kabir kapısını açıp ebedi saadet diyarı olan cennete gidebilmeyi hepimize nasip etsin. Allah dünyada kaldıramayacağımız belalardan, musibetlerden hepimizi muhafaza etsin. Allah malımıza, ilmimize, ömrümüze bereket versin. Rabbimiz evladımızı, ahbabımızı, memleketimizi muhafaza etsin. Ben genelde böyle dua ediyorum. Siz de böyle dua etmeye gayret edin inşallah. Rabbim yaptığımız duaları kabul etsin. Hakkımızda hayırlı olanları bize nasip etsin. Burada sohbetimizi bitireceğiz. Bana da vakit ayırdığın için Allah razı olsun. Ama bu kadar duadan bahsettik. Şöyle cami bir dua yaparak bitireceğiz. Senden ricam o duaya da gel, hep beraber amin diyelim. Bu videoyu da bu sohbette paylaşalım. Belki duası makbul bir kardeşimizi izler, bir amin der. Hepimizin duası kabul olur. Tekrar bana vakit ayırdığın için Allah senden razı olsun. Şimdi gel yapacağımız duaya hep beraber amin diyelim.
Ey Rabbimiz! Okuduğumuz hatmi şerifleri, Yasin-i şerifleri, Vaka surelerini, Fetih surelerini, okunan salat-ı tefriciyeleri ve binler münacatları dergâh-ı uluhiyetinde kabul ve makbul eyle. Ey Rabbimiz! Bundan hasıl olan sevabı evvelan bizzat Hace-i kainat, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamın ruhuna hediye eyledik. Sen vasıl eyle. Ey Rabbimiz! Bütün al ve ashabın ruhuna, bütün sahabelerin ruhuna, bütün evliyaların ve asfiyaların ruhuna hediye eyledik. Sen vasıl eyle. Ey Rabbimiz! Şu an el açıp duamıza amin diyen bütün kardeşlerimizin geçmişlerine de hediye eyledik. Sen vasıl eyle. Ey Rabbimiz! Bu okunan hatimler, sureler hürmetine bizleri affet, bizleri bağışla. Ey Rabbimiz! Habibinin sünnetine ittiba eden kullarından olabilmeyi hepimize nasip eyle. Ey Rabbimiz! Zilletten, fakirlikten, hastalıktan, iftiradan, gıybetten bizleri muhafaza eyle.
Ey Rabbimiz, bizi sana boyun eğenlerden kıl. Neslimizden de sana itaat eden bir ümmet çıkar. Bize ibadet usullerimizi göster. Tövbemizi kabul et. Zira tövbeleri çokça kabul eden, çok merhametli olan ancak sensin. Ey Rabbimiz, bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver. Bizi cehennem azabından koru. Ey Rabbimiz, bizi ve bizden önce gelip geçmiş imanlı kardeşlerimizi bağışla. Kalplerimizde iman edenlere karşı hiçbir kin bırakma. Ey Rabbimiz, nurumuzu bizim için tamamla. Ey Rabbimiz, bizi bağışla. Çünkü sen her şeye kadirsin. Ey Rabbimiz, bizi, ana babamızı, iman etmiş olarak evimize girenleri ve iman eden erkekleri ve iman eden kadınları bağışla. Zalimlerin de ancak helakını artır. Ve ahir davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.